Merhabalar, Yeniden Ev kanalına hoş geldiniz. Bugünkü projemiz Turgut Özal Bulvarı'nda İnce Evler sitesinde 3+1 135 metrekare net oturumlu 165 metrekare brüt alanlı bir dairemizi baştan dönüştüreceğiz. Bu gördüğünüz bölüm normalde binamızın mutfağıydı. Biz mutfak dar kalıyor diye buraya çocuk odası yaptık. Mutfak kısmını hemen girişte sağ tarafta geniş bir alanımız vardı. Oraya aldık. Buraya boydan boya mutfağımızı koyup şurada bir tane boydan dolapla bitirip doğalgaz kombimizi buraya aldık. Çünkü ev hanımları genelde mutfakta çalışırken geniş ve ferah olsun isterler. Buradan da aydınlık çok alıyor. Çok rahat bir şekilde görüntü sağlayabilirler. Şu an inşaatımızın 10. günündeyiz. Su tesisatlarımız yenilendi. Doğalgaz tesisatlarımız çekildi. Alçıpanlarımız bitti. Şimdi alçılarımız içeride çalışıyor. Bugün dairemizin final günü. Temizlikten sonraki son çekimimiz. Burada size dairemizin en son halini göstereceğiz. Bu dairemizde neler yaptık isterseniz tek tek hatırlayalım. Buradaki mutfak bölümü diğer odamızdan bu odaya aldık. Diğer taraftaki mutfak bölümü daha ufak ve dardı ve karanlıktı. Burası bulvar manzaralı ve daha ışık aldığı için, daha geniş olduğu için mutfağımızı komple buraya yerleştirdik. Kullanıcı için daha kolay, daha ferah, daha nezih oldu.
Burada her dairede yaptığımız gibi temiz ve pis su tesisatımızı komple değiştirdik. Elektrik tesisatımızın sıkıntı olan bölümlerinin hepsini yeniledik. Asma tavan, alçı sıva, spot ışıklar, led ışıklar hepsini yeniledik. Yerlere 60'a 120 seramik kullandık. Mutfak ve ıslak zemini. Mobilyamız burada gene MDF mobilya. Mutfakta alt kapaklarımız komple ağaç, ceviz. Üst kapaklarımız reflekte cam, aynalı cam olarak da geçiyor aynı zamanda. Ve kullanıcı için sol tarafa mutfağın bitimine bir cam dolap ve yanına televizyonluk veya bir kahve alanı gibi bir yer bıraktık. Tuvalet banyomuza gelince komple pis su, temiz su tesisatlarımızın hepsini değiştirdik. Asma klozetlerimizi taktık, Hilton lavabolarımızı taktık, duşakabinimizi taktık. Seramiklerimizi gene 60'a 120 seramik kullandık. Burada genelde tek renk konseptini şu an tercih ediyoruz. Odaların hepsinde tavan ve duvar alçılarını çektik, saten alçılarını çektik. Boyalarımızı silinebilir boya olarak kullandık. Asma tavanlarımızı mutfak, salon ve giriş, antre, hole yaptık. Spot ışıklandırmamızı, ledlerimizi hepsini taktık. Odalarımız gene 32. sınıf parke. Bütün odalarımız aynı parkeyi kullandık.
Doğalgaz tesisatımızı çektik. Siyah borumuzu, ana tesisatımızı, plastik tesisatımızı ve peteklerimizi taktık. Kombi yerimizi mutfağın en sonuna, kombi dolabının içerisine bıraktık. Bu dairemizde daha önceki dairelerimize nazaran Lucky kapı yerine Amerikan panel kapı kullandık. Ayrıca iki tane balkonumuzu odalarımıza dahil ettik. Bir tanesini çocuk odasına dahil ettik, bir tanesini mutfak bölümüne dahil ettik ki daha kullanım alanı genişlesin diye. Bir adet balkon bıraktık. O da bulvar manzaralı balkonumuz. Seramiklerini yenileyip kromunu, mermerini taktık. Son olarak da elektrik bölümünde anahtar prizlerimizi komple hepsini yeniledik. Vestiyerimizi yaptık, çelik kapımızı taktık ve kullanıcıya hazır hale getirdik. Daha fazla video için YouTube'dan yorum atmayı, beğenmeyi, Instagram kanalından da DM'den bize detaylı bilgi için ulaşabilirsiniz.